Merhaba, bir bayan olarak dişil yanımızın güçlü olduğu anlamına gelmiyor. Bir erkek olarak eril yanımızın güçlü olduğu anlamına gelmiyor. Her ne olursanız olun, içinizde eril ve dişil yanınızı dengede tutmak hayatınızı kolaylaştırır. Nasıl mı? Çok basit. Farz edelim ki hayatınızda maddi manevi akışlar olmuyor, bir gelişim olmuyor, bir dönüşüm olmuyor. Aynı döngüde dönüşüp duruyorsunuz. Para kazanmakta zorlanıyorsunuz, iletişime geçmekte zorlanıyorsunuz, kendinizi var olduğunuzu keşfetmekte zorlanıyorsunuz. Yani varlıklı, sıhhatli, güvenli ve kaliteli hayatı yaşamada zorlanıyorsunuz. Bunun üstüne bir de hak etmeme duygusunu ekliyoruz. Ne oluyor? Bir yerde vazgeçiyoruz. Sonra da niyetler ediyoruz, niyazlar ediyoruz. Rabbimden taleplerde bulunuyoruz. Ama yine de kavuşamıyoruz. Niyetlerimiz, niyazlarımız bize gelmiyor. Çünkü bir, zamanında niyetimizi her ne vardı ise negatif olarak ön düşüncemiz vardı. Misal, ben kırmızı bir Mercedes'e sahip olmak istiyorum. İstiyorum kelimesi misal zaten isteme arzusunda kalmaktır. Siz arabayı değil, isteme duygusunu talep ediyorsunuz. Peki onu düzeltiyoruz. Ve diyoruz ki ben bir kırmızı Mercedes'i niyet ediyorum. Evet, niyetinizi ettiniz. Ama önceden başka bir düşünceniz var. Arabanın sigortasıymış, benzinimiş, arabana park etmekmiş, İstanbul trafiğimiz, İzmir trafiğiymiş veya da ben o araba sahip olursam arabayı kendi kullanma mecburiyetinde kalacağım ve eşim beni bir yere götürmeyecek ve onunla daha fazla zaman geçiremeyeceğim. Negatif düşünce üç saniyede dünyaya dolaşıp bize geri dönüş yaptığı için sonradan düşündüğümüz pozitif o düşünce bize geri iletişim olmuyor. Peki bunu nasıl dengeye koyabiliriz? Parayı hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. E o zaman bulunduğunuz niyetler maddi olarak size geri akış yapmıyor. Bunu bir de manevi olarak düşünelim.
Ben çocuğumun benim gibi olmasını istemiyorum. Benim çocuğum daha yükseklerde, daha kaliteli, daha güzel bir hayata sahip olsun. Okusun, meslek sahibi olsun ve mesleğinde sahip daha yükseklere çıkarak daha sahip olacağı başka yükseklik ve daha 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 diye niyetlerimizi çoğaltabiliriz. Ama bakın, niyetin başında ben zaten negatif olarak o niyeti yerle bir ettim. Evladım benim gibi olmasın. Ben kendimi kınadığım için, kendi hayatımı yargıladığım için, kendi başarısızlığımı çocuğuma yüklediğim için o niyet bana gelmez. Peki, bir konu daha var. Kalpten niyet edersen her şey senindir. Evet, ben kalpten niyet ediyorum. Şükür içindeyim. Ama ben şükürü kalpten nasıl edeceğim? Her sabah kalktığımda Rabbimden onu, bunu, şunu için şükür ediyorum. Elime giren ve çıkan her ne nimet varsa şükür ediyorum. Yediğim içtiğime şükür ediyorum. E bu şükür değil mi? Dille yapılan şükürle, kalple yapılan şükürün arasındaki fark. Nasıl mı? Seansımızda eril ve dişil neymiş? Onu birlikte keşfedebiliriz. Ve doğru niyet ve niyaz etmeyi de bizimle olursanız birlikte bu yolculukta keşfedebiliriz. Benimle olduğunuz için, bana zaman ayırdığınız için, benimle bu yolculuğa başladığınız için hepinize teşekkür ediyorum.